Şimdi bu Mesih bilinci hep e, karıştırılıyor dostlar. Şimdi Mesih bilincini aslında İsa Mesih'le çok fazla birleştiriyorlar ama hiçbir alakası yoktur. Ee, hani çok böyle kısaca açıklamak gerekirse Mesih bilinci aslında her şeye tam anlamıyla eyvallah diyebilmenin gerçekleşmesidir dostlar. Yani Mesih bilinci e, dünyayı ve içerdiği her şeyi en ufak bir kıpırtı olmadan ve insani yaklaşımlara karışmadan izleyebilmektir. Aslında Mesih bilinci sevgi olarak akmak ve her şeyi, istisnasız her şeyi sarmak, kapsamak ve her şeyin ve hepimizin aslında bir olduğunu anlayabilmektir. Yani aslında bakın o konu da çok önemlidir. Şimdi nöronlarınızı biliyorsunuz. Hani bu beyninizin içindeki sinir hücreleri ya da başka tarafta, vücudun başka tarafındaki sinir hücreleri. Şimdi bu nöronlar arası kimyasal iletişimi sağlayan kimyasallar vardır. Hani hormonlar ya da nöros, nörotransmitter dediğimiz. Şimdi bu kimyasallarınızın zaman kavramına dahil olmaması, bilincinizin zaman kavramından bağımsızlığına olanak sağlayan bir çeşit bağımsız veri aktarım simülasyonu olduğu sonucunu doğurur dostlar. Ee, şimdi beyninizde bulunan bu karanlık madde e, esasında quantum alanından bilginin yansımasını sağlamaktadır. Ve bu alana dahil olmak zihnin en karanlık evresine giriş yapmak demektir aslında. Bakınız sevgili dostlar, bu durum sizin yıkımınızın, fakat burada yıkımı çok e, farklı bir anlamda kullanıyorum. Sizin yıkımınızın başlangıcı olmaktadır. Daha önceki e, yayınlarımda hatırlarsanız prototip e, olarak üretilen toplum ve ırklardan olduğunuzu söylemiştim. Şimdi sizler bu prototip türler olarak bilmeniz gereken şey, karanlık maddeyi algılamanız için yazılım yetersizliğine sahip olduğunuz ve bu yetersizlik durumunun sistem yaratıcıları tarafından kodlanmış bir dizilim olmadığıdır arkadaşlar. Bakın, sistem yaratıcıları tarafından yapılan bir hata değil bu. Bu yetersizlik kendinizi üç boyutlu maddeye entegre etmenizin, artık maddesel, maddeyi amaç olarak görmenizin sonucudur. Bakınız, sizler prototip türler olarak karanlık maddeyi algılayamazsınız. Sadece onunla bütünleşebilir ve sonucunda da dönüşebilirsiniz. Ki başladığımız bu Kabalah ve yaşam ağacı atölye çalışması aslında bunları anlatmak içindir. Yani, yani gene Mesih bilinci. E, bakın şunu da söyleyeyim dostlar, içinde bulunduğunuz bu yaşam alanının morfogenetik bilinç ağı çok boyutlu bir geometriye sahiptir ki buna Metatron ya da sizlerin aşina olduğunuz terimle Mesih bilinci ağı denmektedir aslında. Şimdi bu morfogenetik bilinç ağı denilen bu sistem, e, hani Süleyman'ın yetmiş iki demonu olarak bilinen ve aslında yetmiş iki farklı morfogenetik bilinç yazılımını ifade eden programları içerir dostlar. İşte bu başladığımız birinci bölümüne, giriş bölümüne başladığımız e, bu Kabalah ve Yaşam Ağacı Atölye çalışması aslında bunları farkına varmanız için.